Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yumurta savaşları oynayacağım. Evet. Oyun yine mallaştı. Ne oluyor şu an acaba? Heh, tamam, oyuna başladık. Hadi bakalım. Şimdi orada. Gel lan. Merhaba. Ana! <laughs> O da beni öldürdü. Hay senin blokunu. Hadi lan. Ya yok abi, ben o silah da kötü. Bomba atar daha iyi. Ya nereye sıkıyor ki ya bu gerizekalı? Hay senin mermine. Hadi çabuk değil değil, öleceğim. O öldürdün lan. Yeah. Aha. Ölmedim. Ya. Bomba atar en iyisi. Şu bu da olur. Şunu deneyeceğim. Three Heart diye bir silah. Bakayım kaydı başlamış mı? Başlamış, tamam. Play. Oh, silah kötü ya. Galiba. Böyle bir bakalım. Ben de çıkıyorum oğlum. Gel lan. Au, mermi. Ne oldu oğlum? Oo! Aha. Allah bismillah. Oha, bomba attı. Neyse, ölmedim, düşmedim. Ha ha, hayır. Ne kadar kötü silah ya. Galiba öldüm. Çabuk Rayla, çabuk. Oy. Yok abi, ben muzdayım vallahi. Bu ne? Ay senin ya.
Abi ben nereden bileyim ad blocker'ı nereden kapattığımı? Of of. Zaten ben kapatmadım. Kendi kapattı. Oh, başladı. Oo. Oy. Benim canım nasıl gitti? Of, canımı götürdüm galiba. Nerede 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 nerede? Oha. Merhaba. Allah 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 Allah, girme. Aa, bomba mı atar bu? Oh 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 oh. Oh. Aa! Harita. O neydi kız? O neydi lan? <laughs> Oh oh, ne oluyor? Mermi toplu. Aa, varmış mermi. Gelme. Abi ya haritadan aşağı atıyor ya salak. Ya çok mermi lazım. Hay senin zıplamamana. Bomba topla. Aha da mermi çok güzel. Aha da bir tane daha mermi. Aha da bir tane daha mermi. Nasıl ya? Ha, şimdi aldı, tamam. Bir sandım ama değilmiş. Ya kırmızı mı önde acaba? Evet. Ah! Öldürdüm mü acaba? <laughs> İkisini de öldürmüşüm bu arada. <laughs> Şuraya bir şunu, Allah Allah, geldi bu. Acaba nerede? Hoppa. Ya böyle ölürsün işte. Ne oldu? Ha, ne oldu lan? Adam ol. Ya. Uf. Çabuk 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 çabuk. Arsadan aşağı düşmüyoruz değil mi? İyi ki düşmüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Altıma yaptım galiba. Bu ne ya? Onu kırayım. Çok iyi. Ama 3 dakika sonra verecek. Ne oluyor be? Ne oldu az önce ya? Ay senin adblock'una ya. Ya ben kapatmadım. Kendi kapandı. Ben yapmadım hiçbir şey. 55 yazdım. Neden bilmiyorum.
Merhaba. Nasıl kendi ölmedi? Hile var. Şimdi chat'e güzel bir şey yapalım. Dünyanın en iyi bir şey yazdım. Niye benim adım Ekpron ya? Değiştireceğim. Hayır. Ne alaka ya? Bomba mı aldım ben? Bir şey aldım. Hadi bakalım. Ne oluyor be? Döverim ha. Bismillah. Oğlum. AFK. Değilmiş. Oh oh bomba attı. Ya. Hile var bu oyunda ya. Rapek. O da bot Rapek. <laughs> Optimal. Server Germany'ymiş. Türk olsaydı ne olurdu ki? Hiçbir şey <laughs> Hadi evet. Hello yumurtalar. Oğlum daha yeni doğdum daha ne ara? German FPS ping. Ya. Ya ya ya. Oo, korktunuz değil mi? Ya çok korktunuz değil mi? Ya abi bu varken onu mu tarayacağım? Bu daha iyi. 1010 liraya aldım. Ya. Artık ben bu oyunu... Bismillah. Eh ya. Abi. Ya arkadan aşağı atıyor bu silahı ya. Şu kötü değil mi? Ay. Hadi. Abi haritadan aşağı atıyor ya. Böyle bir mallık olabilir mi ya? İlla uzaktan atman gerekiyor. Çok kötü. Hop birisini daha öldürdüm. Ki? Nasıl? What? Nerede? Bu ne ya? Yok. Aha bizim takım oldu. Spotla. Adı ne lan? Spotla. Ay senin ya. Bismillah. Abi teşekkür ederim. Abi.
Not. Sonic. Görmedim sanma. O da beni gördü. Kaç. Aa. Oyun çok zor. Ya abi nereye atıyorsun? Ya. Mermi bitti. Şimdi yandık işte. Şimdi nane yedik. Nane yedik. Şu mermiyi doldur da öyle mermi toplayayım. Eyvah, bir tane kaldı. Almasa mıydık ya? Boşa gitti. Tamamdır, hepsini topladık mermilerin. Oha, bir görmedim sanma. Görmedim sanma. Nerede o? <laughs> Canı gitti birisinin. Keşke iki combo yapabilseydim. Ne oluyor? Ya. Yok ki red takıma geçiyorum ben. Geç. Ya trene gidip duruyor ya. Nerede acaba? Aha gördüm. Oo, öldürdüler. Oo. Yu. Gel lan buraya. Aa, öldürmüşüm. Ana öldürmüşüm ya. Acaba canım kaç? Ay, altta yazıyordu değil mi? Allah. Ben şuraya bir saklanayım. Bismillah orada. Oo! Hayır. Hayır. Oo man. Hayır. Oy, burada da birileri var. Ay mermi. Mermi lazım bana. Hayır. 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 At at. Atsana. Ay, bomba bitmiş. Abi yerin altına atıyor ya. Uy. Ya git ya lütfen. Ben niye bu silah alıyorum? Oğlum her yerde, her yerdeler. Oh sakin. Allah. Oh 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 bomba. Ay ne bombası. Ne diyorum ben? Ya bu ne ya? Mermi bitti.
Hayda, öldüm. 36 can, 40 can. Hadi. <laughs> Mermi. Mermi topladım sandım, o ses neydi? Aha mermi. Hayır. Benim. Vallahi benim. Vay, öldürdü. Abi ya hile var işte. Ben mermi buraya atıyorum. Değmiyor. Oho, çok iyi bu. Çabuk. Çabuk doldur. Oha, bomba çok iyi. Aa, yine sıfır mermi diyor ya. Demese ne olacak? Mükemmel olacak demese de. Hızcı. Vay, ses çıkıyormuş herhalde. Çok iyi. Bismillah. Öldürecekler. Yukarıda birisi var mı? Yok. Onu almayacağım ben, onu yapamıyorum. Lan. Benim yukarıda. Allah, yanlışlıkla aldım ya. Ya abi istemiyorum. Ya mermi bitti ya. Senin şanssızlığına. Vallahi öldü. Oo. Abi arkadan aşağı düştü. Ben öldüm, ben öldüm. Net öldüm ben. Abi silahına ya. Yani mermine ne silahı? Oo, bunu yapmışım. Oha. Ya. Ehe, anladık arkadaşım. Ne yapayım? Uf, bunun gibi karakterler yapabilir miyim acaba? Keşke. Hadi. Beyaz sinek dediğim. Ya Allah Allah. Şükür ya. Vallahi şükür, bıktım bu oyundan. Ondan yapmasın. Ya. <laughs> Ya. Vallahi bıktım bu oyundan, bıktım. Şunu yapmasından bıktım ya. Silah modeli alayım var. Bu ne? Alabiliyor muyum? Aldım. Vay. Güzel. Değişti mi ya? Nereden göreceğim? Oha bak. Geliyor kırmızı. Aa. Bizim takılmış. Çok iyi. Ne oluyor abi? Ya bir quick de şuradan. Evet. Şunu bir YouTube kanalımızın ismi yapalım ya.
Tube B. Lan YouTube olsun bari. Ne oluyor ya? Niye yüklenme ekranı? Get ready. Hazırlan. Uy. Ben kırmızı takımlıyım. Yok. Ben mavi takımım. Aa, kırmızı takımmışım. Aynen. Kırmızı takımdaymışım, tamam. Evet. Ölürsem video biter. Yapalım bari şimdi. Hemen ölmezsem iyi. Uf ya, ben ortaya alışık değilim, bilmiyorum ki. Öbür haritaya güzel alışmıştım. Kırmızı nerede? Evet. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ne alaka bilmiyorum.